Merhaba arkadaşlar, Siyaset Bilimi kanalına hoş geldiniz. Ben Onur. Öncelikle bana destek olma amacıyla videolarımı beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Evet, bugünkü konumuz bir önceki videoda giriş yaptığımız devlet konusunun Platon'daki yeri. Aslında sistemli bir şekilde devletin temeli diyebiliriz. Çünkü Platon filozoflar içerisinde devlet olgusunu sistemli bir şekilde inceleyen, bunu en ince ayrıntılarına kadar inceleyen kişidir. Öncelikle düşünce tarihi boyunca cevabı aranan ve farklı şekillerde cevaplanan devlet nedir sorusuna herkesin üzerinde uzlaşma sağlayacağı bir yanıt vermek mümkün değildir. Çünkü siyasal düşünce tarihine baktığımızda düşünürlerin içinde yaşadıkları toplumun ihtiyaçları, kendi korkuları ve istekleri doğrultusunda devlet olgusunu şekillendirdiğini görmekteyiz. Biz zaten siyaset bilimi için var olanı inceler, siyaset felsefesi için ise var olana bakıp olması gerekeni söyler demiştik. Devlet olgusu da bu mantık ile ortaya çıkmıştır. Siyaset felsefesinin babası olarak görülen ve devlet konusunda ilk önemli eseri ortaya koyan Platon'dan günümüze de devlet konusunda yapılan tartışmalar, öne sürülen tezler bu şekilde olmuştur. Düşünürler içinde yaşadıkları döneme bakıp sorun olarak gördükleri şeylerin nasıl düzeltilebileceği konusunda öneriler sunmuşlardır. Örneğin Platon Devlet adlı eserinde devleti kral filozofların yönetmesi gerektiğini söylemektedir. Veyahut toplum sözleşmecilerinden birisi olan ve bizim de inceleyeceğimiz isimlerden birisi olan Thomas Hobbes da mutlakiyetçi, kadir mutlak, her şeye karışan ama yurttaşlarının canını koruyan bir devlet istemiştir. Çünkü Hobbes İngiliz İç Savaşı döneminde yaşamış ve yoğun çatışmalar görmüştür. Bunların bitmesinin yolunu mutlak devlet anlayışında görmüştür. Velhasıl kısaca devlet olgusu hakkında fikirler üreten düşünürler yaşadıkları dönem ve içinde bulundukları koşullar çerçevesinde fikirler üretmiş ve mevcut düzenlerinin devlet eliyle nasıl düzeltilebileceğini ve devletin bu noktada nasıl bir yapıda olacağı konusunda fikirler üretmişlerdir. Öncelikle Platon ile yola koyulacak olursak, Platon günümüzden 2000 yılı aşkın bir zaman önce yaşamış ve felsefe konusunda, özellikle de siyaset felsefesi konusunda çığır açmış bir düşünürdür. Aradan bu kadar uzun bir zaman geçmesine rağmen hala onun Devlet adlı eserinden yüksek düzeyde yararlanılmaktadır. Platon, Devlet adlı eserinde ideal bir toplum ve adalet anlayışının nasıl olması gerektiğini, adaletin doğasını ve ideal bir devletin ve yurttaşın nasıl olması gerektiğini tartışır. Devlette Platon, ideal bir toplumun nasıl kurulması gerektiğini dört ana temele dayandırır. Bunlar adalet, devletin yapısı, filozof krallar ve eğitim ve üretimdir.
Öncelikle bu dört temele kısa kısa değinelim ve sonrasında Platon'un bu dört temel ilkesi ile ilgili kavramlara, durumlara geçelim. Zaten bu kavramların hepsi birbiriyle bağlantılı kavram ve olgulardır. Adalet ile başlayacak olursak, <clears throat> Platon'da adalet. Platon adaletin ne olduğunu anlamak için önce bireylerin ve ardından devletin yapısını inceler. Adaletin herkesin kendi işini yapması ve başkalarının işine karışmaması olduğunu savunur. Aslında adalet kavramı Platon'un bütün temel ilkeleriyle bağlantılı olan bir kavramdır. Neyse, Platon'da devletin yapısı. Platon devletin üç ana sınıfa ayrılması gerektiğini belirtir. Bunlar yöneticiler yani filozof krallar ki bunlar altın cevheri ile kaplı ve devletin en önemli parçasıdır. İkinci olarak askerler yani koruyucular. Bunlar da ikinci derece öneme sahip olan gümüş cevherine sahiptirler. Ve üçüncü olarak üreticiler yani zanaatkarlar, çiftçiler ve benzeri. Bunlar da bakır cevherine sahiptirler. Platon'da her sınıf toplumun nesnel ve genel iyiliği için kendi işini yapar ve bu sayede adalet sağlanır. Platon, ideal devletin filozof krallar tarafından yönetilmesi gerektiğini savunur. Filozofların bilgi ve bilgelik sahibi olduklarından en iyi yöneticiler olduklarını düşünür. Bu yöneticiler sadece kendi çıkarlarını değil, toplumun genel çıkarlarını da gözetir. Platon'da eğitim ve üretim. Eğitim, Platon'un ideal toplumunda büyük bir öneme sahiptir. Yöneticiler ve askerler özel bir eğitim sürecinden geçerler. Üreticiler ise temel ihtiyaçları karşılamakla sorumludur ve toplumun diğer iki sınıfının ihtiyaçlarını karşılar. Platon'un devleti, adaletin ve ideal bir toplumun nasıl olabileceğine dair derin bir felsefi araştırmadır. Aynı zamanda toplumun yapısının, bireylerin ve toplumun genel refahının nasıl dengelenmesi gerektiğine dair bir yol haritası sunar bu eser. Filozof krallar bilgelik ve bilgiye sahip olan, adaletin doğasını anlayan ve toplumun en iyi nasıl yönetilebileceğini bilen kişilerdir. Platon'a göre bu yöneticiler felsefi eğitim ve bilgi yoluyla gerçeği ve idealleri anlayan kişilerdir. Peki filozof krallar devleti nasıl yönetirler? Öncelikle filozof krallar toplumun genel refahını gözetir ve kendi kişisel çıkarlarını bir kenara bırakır. Bu yöneticiler akıl ve bilgelikle toplumu yönlendirir, adaletin ve iyi yönetimin sağlanmasını garanti ederler. Platon'un devletinin temeli bu ilkelere dayanmaktadır. Ancak bu temel ilkelerin bağlantılı olduğu müzik, spor ve benzeri gibi çok önemli ara ilkeler de vardır ki Platon'un özellikle yönetici ve koruyucu sınıfı bu ilkeler eğitir.
Platon'un insanlara öğretilmesi gereken temel ilkeleri olduğu gibi aşılanması gereken bazı fikirleri de vardır. Örneğin Platon'a göre ölüm yurttaşlara kötü bir şey olarak değil, aksine iyi bir şey olarak anlatılmalıdır. Çünkü Hades'in ülkesinin ve ölümün korkunç bir şey olarak insanlara anlatılması yiğitliği zedeleyecektir. Özellikle Homeros'un Hades'in ülkesi ve ölüm hakkındaki olumsuz anlatıları düzenlenmelidir. Bir diğer ifadeyle Homeros'tan ölümle ilgili kötü, olumsuz ve korkunç, korkunç düşünceler atılmalıdır. Ayrıca ölüm karşısında ünlü kahramanlara, tanrılara yöneltilen yakınmalar, ağıtlar ve sızlanmalar da yok edilmelidir. Çünkü yiğit bir adam kendisi gibi yiğit bir dostunun ölümünü korkunç görmez. Korkunç görüyorsa eğer ondan yiğit olmaz. Bu bağlamda yiğit ve değerli bir insan tek başına yaşayabilir. Bu yüzden ağlamazlar, sızlamazlar. Özellikle de yöneticiler böyle şeylerden iğrenmelidir. Antik Yunan hikayelerinde Tanrıça oğlu Akhilleus ağlatılıp sızlandırılıyor. Zeus dahi, dahi aynı şekilde küçük düşürülüyor. Gençler bunlara dikkate almamalı. Aksine bunlara gülüp geçmelidir. Aksi halde bunların ciddiye alınması tehlikelidir. Platon'a göre gençler ve bekçiler yani koruyucular, tanrıları kötüleyen, aşkı, şehveti, aşırı isteği, hediyeyi, rüşveti öven masallardan uzak durmalıdırlar. Çünkü bu masallar dinleyenlere zarar verir, kötülükleri meşrulaştırır, gençleri kötü yola sürükler. Bu yüzden gençler ve bekçiler akıllı, uslu olmalıdırlar. Akıllı uslu olmalarının yanında özellikle yöneticilerimiz şairlerin yaptığı gibi taklitçi olmamalıdırlar. Çünkü bir insan bir işi iyi yapabilir ancak birden fazla işi iyi yapamaz. Bu yüzden yöneticiler bir tek işleri olduğundan iyi yönetici olabilirler. Ancak birden fazla işe kalkıştıkları zaman işin içerisine taklit gireceği için başarısız olurlar. Kısaca bir insan her şeyi iyi taklit edemez. Sadece tek bir şeyi iyi taklit edebilir. Bu yüzden bekçiler sadece devlet işlerini yapmalıdırlar ve sadece yiğitlik, bilgelik gibi iyi şeyleri taklit etmelidirler. Çünkü bir şey taklit edildiği kadar insanın içine işler ve bu yüzden o insan kimlik karmaşası yaşayıp hata yapar hatta Platon'a göre. Bu yüzden herkes özellikle de devlet yöneticileri sadece görevleri olan işi yapmalıdırlar. Platon'un devletinde en önemli konulardan birisi de müziktir. Müzik de melodi ve şandan oluşmaktadır. Melodiyi ise söz, makam ve ritim oluşturmaktadır. Sözler tıpkı masallarda olduğu gibi yiğitlik, iyilik, bilgelik gibi iyi şeyler içermelidir. Makam da sözlere uyacaktır.
Leydia, uzun leydia gibi karışık ve hüzünlü makamlar müzik içerisinde yer almayacaktır. İonia, Leydia gibi gevşek ve içki sofralarına uygun makamlarda atılacaktır. Platon'un müziği içerisinde savaş, ölüm ve benzeri gibi her türlü zor durumda yiğitçe davranışa uygun düşecek sert makamlar olmalıdır. Barış gibi iyi günlerde de yumuşak makamlar olabilir. Ayrıca Leyria ve Kithura gibi çok telli karmaşa yaratan sazlara da gerek yoktur. Müziğin son parçası olan ritim ise değişik ve çok çeşitli olmamalıdır. Yiğitliğe ve ölçülü hayata uygun olmalıdır. Platon ritme iyiliği ve güzelliği atfederken ritimsizliği biçim çirkinliği olarak tasvir etmektedir. Platon'un bu müzik anlayışı sonucunda kendilerine gençlerini, bekçilerini beden, öz, biçim güzelliğine doğru götürecek sanat ustaları gerektiğini söylüyor. Bu yüzden ona göre eğitimlerin en güzeli ve en önemlisi müzik eğitimidir. Çünkü hiçbir şey insanın içine ritim ve düzen kadar işleyemez. İyi bir müzik eğitimi insanı yüceltir ve özünü güzelleştirir. Kötü müzikten de zaten insan tiksinir. Kısaca Platon'a göre müzik eğitimi alan kişi içi dışı güzel, iyi ve düzenli kişileri sever ve düzensiz insanlardan nefret eder. Müzik ile bağlantılı olan en önemli noktalardan bir tanesi de beden eğitimidir Platon'a göre. Çünkü bu iki eğitim türü birlikte olmak zorundadır. Müzik nasıl insanın iç güzelliğini düzenliyorsa beden eğitimi de insanın dışını yani fiziksel durumunu, sağlığını düzenliyor ve iyileştiriyordur. Bu bağlamda savaşçılar sağlıklarına iyi gelecek, sağlıklarını en üst düzeyde iyi tutacak şeyler yemelidirler. Beden eğitimi idmanlarının da müzikte olduğu gibi sadesi makbuldür. Çünkü çeşitlilik insanın içinde düzensizliğe, bedeninde de bozukluğa yol açar. Tüm bunların yanında gençler idmanda beden gücünden çok içlerindeki coşkunluk gücüne dayanacaklar ve onu geliştireceklerdir. Ancak sadece beden eğitimiyle uğraşanlar gereğinden sert, yalnız müzik ile uğraşanlar da gereğinden fazla yumuşak, gevşek olurlar. Bu yüzden bu ikisini uzlaştıran hem akıllı hem de yiğit olur. Uzlaştıramayan ise korkak ve kaba olur. Platon düzensizliklerin ve çoğalan hastalıkların doktorluğu ve hekimliği ön plana çıkaracağını düşünmektedir. Bu durumda ona göre o şehirde eğitimin bozuk olduğunu gösterir. Ama Platon'a göre olması gereken doktorların ve hekimlerin çokluğu değil, insanın eğriyi ve doğruyu kendi kendine arayıp bulmasıdır. Sağlık konusunda ise uzun tedavi gerektiren ve basit hastalıklar tedavi edilmemelidir. Çünkü uzun süreli tedavi insanı yapması gereken işten alıkoyar ve öğrenme, düşünme ve derinleşmeye engel olur. Esas olan bedeni kafa ile yani aklı ile iyi eden hekimdir ve bu hekim de iyi bir hekimdir.
Hakimlerin ise gençliğinde kötülüklerden uzak durmuş, temiz kalmış olması gerekmektedir. Ayrıca insanın gençken daha saf olacağından dolayı da yargıçlar genç değil yaşlı olmalıdır. Yargıçlar kötüyü tecrübe ederek değil, görerek, öğrenerek ona hakim olmalıdır. Platon'un yöneticilerine bakacak olursak bunlar yaşlılar arasından seçilecek en iyi kişilerdir. Bu kişiler akıllı, değerli, toplumla ilgilenen ve ömürleri boyunca toplum yararına işler yapmış ve zararına olan şeylerden kaçınmış insanlar olmalıdır. Yöneticiler zorla bir inanıştan ayrılmış da olmamalıdırlar. Çünkü bir inanıştan isteyerek ayrılmak yanlışı görüp ayrılmayı ifade ederken istemeyerek ayrılmak ise aldanmak, aldatılmak, büyülenmek ve zorlama ile ayrılmayı ifade etmektedir. Bu bağlamda yöneticileri çocukluklarından beri gözetleyip bu tarz durumlar ile onları sınayacağız der Platon. Platon'un devleti için bir diğer etkin grup koruyuculardır. Hatta Platon'un devletinde en önemli grup yöneticilerdir. Bundan sonra ise ikinci olarak koruyucular gelmektedir. Koruyucular konusunda onların oturacağı yerler önemli bir noktayı teşkil etmektedir Platon için. Bu yüzden koruyucular yerli suçluları dizginleyebilecek, dış düşmanları da püskürtebilecek bir yerde oturmalıdırlar. Onların evleri de askeri evler olacaktır ve onlar zorunluluk olmadıkça mal mülk edinmeyeceklerdir. Geçimlerini ise yurttaşların onlara yıllık olarak verecekleri yiyecekler ile karşılayacaklar. Ayrıca koruyuculara her türlü altın eşya da yasaktır. Çünkü dünyevi altın onların içindeki tanrı vergisi cevheri kirletecektir. Peki koruyucular en önemli görevi üstlenmelerine rağmen neden diğer insanlara oranla dünyevi zevklerden ve lüksten mahrumdurlar? Platon'a göre olması gereken durum budur. Aksi halde koruyucular lükse düşerse, mutluluk peşinde koşarsa devlet tehlikeye girer. Bu yüzden özel olarak kişilerin mutluluğuna değil, devletin düzenine ve mutluluğuna bakmalıyız. Platon'un devletin koruyucular ve yöneticilerinin bu kadar sorumluluk ve yüküm karşısında daha fazla altın ve benzeri istemeyeceklerinden ve lükse kaçmayacaklarından neredeyse emin olmasının nedeni ise onların içerisindeki cevhere güveniyor olmasında yatmaktadır. Çünkü Platon'a göre bilge filozof yöneticinin içerisinde altın cevheri, yani en kıymetli cevher vardır. Bu yüzden bilge yönetici zaten istese de ondan daha kıymetli cevher bulamaz ve zaten kendinde en kıymetli cevhere sahip olduğunun da farkındadır. Koruyucular da ise gümüş tunç cevherine sahiptirler ve cesarete sahiptirler ki onlar bu yüzden devletin bekçisidirler. Bu iki sınıf özellikle en iyi cevherlere sahip oldukları için daha iyisini bulamazlar ve bu yüzden de yozlaşamazlar.
Üreticiler sınıfında ise bakır demir cevheri vardır. Yani en alt seviye, en düşük cevher üreticiler sınıfındadır. Onları güdüleyen duygular ise daha çok istek ve arzudur. Bu sınıfın en büyük umudu ise nadir de olsa altın cevherine sahip çocukların olması ihtimalidir. Her ne kadar düşük bir ihtimal de olsa Platon'a göre bir koruyucunun veyahut yöneticinin çocuğunun aynı cevherle doğma kesinliği yoktur. Bu yüzden Platon bu noktada sınıflar arası geçişin önünü açmaktadır. Ama bu geçiş tabii ki düşük bir ihtimal halindedir. Yani Platon'un burada kastettiği altın cevherine sahip bir yöneticiden bakır veyahut gümüş cevherine sahip çocuklar doğabilir. Bunun tam aksi de örneğin gümüş cevherine sahip koruyucunun veyahut bakır cevherine sahip çiftçinin, zanaatkarın yani üreticinin çocuklarında altın cevheriyle doğma ihtimali vardır. Bu Platon'da görüldüğü üzere toplumda 3 sınıf var. Bu toplum içerisinde farklı sınıflara geçiş olabileceğinin daha doğrusu işaretidir. Ancak Platon buna pek fazla ihtimal vermiyor bundan bahsetse de. Ayrıca Platon'a göre zenginlik insanı tembelliğe, mesleğini yani işini yerine getirmemeye götürürken yoksulluk da gerekli alet ve teçhizatın olmamasına neden olur ve bu yüzden de zanaatkar mesleğini yine yerine getiremez. Kısaca zenginlik ve yoksulluk sanatı ve sanatçıyı kötüleştirir. Bu yüzden koruyucular şehre zenginliğin ve yoksulluğun girmesini engelleyecektir. Platon'da devletin toprak genişliği durumuna bakacak olursak, devlet bütünlüğünü kaybetmediği ölçüde genişleyebilir. Bu bağlamda da devlet ne çok geniş olmalıdır ne de çok dar. Bu ikisinin ortasında bir bütün olmalıdır Platon'a göre. Yani fazla büyümeyecek, fazla da küçük kalmayacak. Kısaca Platon'un <laughs> devlet genişliği anlayışı. Platon'un devletinde koruyuculara çok iş düşmektedir. Bunların başında devleti korumak geldiği gibi eğitimi korumak da gelmektedir. Çünkü eğitim işi olduğu sürece koruyucular bütün sorunları çözebilirler. Bu yüzden koruyucular eğitimin bozulmamasını da sağlayacaklardır ve bu konuda müzikte de eğitim değişmemelidir. Çünkü bütün kötülüklerin başı müzikte değişimdir. Devletin kanun koyucusu türlü kanunlarla vaktini harcamamalıdır. Çünkü zaten devlet iyiyse kanunları değiştirmeye gerek yoktur Platon'a göre. Bu yüzden önemli olan devleti kuran ilk kanunların en güzelini koymaktır. İlk kanunlar da Tanrı'dan gelir ve dini kanunlar, yani bizim bilmediğimiz kanunlar konulur. Çünkü yani insanlara yol gösterir Tanrı. Savaşçılar da neden korkup korkmayacaklarını bilmelidir ve bu inanç kanunlara uygun olan sarsılmaz bir inançtır.
Platon'un devlette ve yurttaşlıkta önem verdiği meselelerden bir diğeri ise ölçülülüktür. Hatta bunun yanında ölçülülük, doğruluk, eğrilik ve kötülük meseleleri de gelmektedir. Ölçü isteklere, arzulara, tutkulara vurulan dizgin demektir Platon'a göre. Bu noktada da devlet iyi yanı kötü yanına üstün olan, kendisine hakim olan ölçülü devlettir ki toplum ve devlette ölçülülük hakimdir. Devlet ölçülü olmanın yanında doğrudur ayrıca. En önemli doğruluk ise her sınıfın kendi işinde kalıp kendi işini yapmasıdır. Bir diğer ifadeyle herkes sadece tek bir iş yapacaktır. Devlet nasıl doğru, yiğit, akıllı ve ölçülü ise insan da aynı şekilde öyledir. Bu bağlamda insan içerisindeki yanlardan her biri kendi işini yaptığı vakit insan da doğru kişi olur. Bunların uyuşmazlığı ve birbirinin kendilerine karışması ise eğriliği ifade etmektedir. İyilik ise insanın içinin sağlığı, güzelliği ve düzenidir. Kötülük ise insanın içinin hastalığı, çirkinliği ve çürümüşlüğüdür. Sonuç olarak da kaç çeşit devlet şekli varsa o kadar da insan hali var demektir. Ancak Platon'un kurduğu devlet şeklinin iki türü vardır. Bunlardan ilki yöneticilerden biri diğerlerinden üstünse monarşi olur. İkincisi ise yöneticiler birbirine eşitse aristokrasi olur. Aristokrasi de Platon'a göre en iyilerin yönettiği devlet şeklidir. Zaten Platon'un devleti filozof kral tarafından yönetilen devlettir. Sonuç olarak Platon'un en iyi devleti ve yönetim şeklini aradığını görmekteyiz. Ve ona göre de bu devletin filozof bilge kral tarafından yönetilmesi gerekmektedir. Platon yurttaşları sınıflara ayırmaktadır ve onları ruhlarına, güdülerine göre bir sınıflandırma içerisine yerleştirmektedir. Örneğin yöneticiler bilge ve filozoftur. Koruyucular cesaretleri ile ön plana çıkar. Üreticiler ise istek ve arzular ile ön plana çıkar. Bu bağlamda Platon bu üç sınıfı insanın organlarına benzetirken filozofları akıla, koruyucuları kalbe ve üreticileri de mideye benzetmektedir. Hepsinin ayrı öneminin ve önem derecesinin altını çizmektedir. Tüm bunların ışığında Platon'da en önemli konulardan birisi de devletin ve insanların ölçülü olması ve ölçülü hareket etmesidir. Çünkü hemen hemen her şeyin temeli ölçülülüktür. Ve ölçülülüğün ayarı bir kez kaçtı mı devletin çökmesi gibi geri dönülmez sonuçlar doğurur. Bu yüzden devlet ve insanlar hayatlarının her anında ölçülü olmak zorundadır. <clears throat> Platon'un devleti temel hatlarıyla bu şekilde. Ama yine kısaca özetleyecek olursak Platon'un devleti konusunda bilmemiz gereken <clears throat> en önemli şeyler şunlardır. 1. Platon devleti 3 sınıfa ayırır toplumsal bağlamda. 1. Yöneticiler. 2. Koruyucular. 3. Üreticiler. Yöneticiler doğuştan altın cevherine, içlerinde, ruhlarında sahip oldukları bir altın cevheriyle doğarlar. Koruyucular ise gümüş cevheriyle doğmaktadırlar. Ve üreticiler de Bakır cevheri ile doğarlar. Aslında bu üç sınıfta sıraladığımız gibi yöneticiler, koruyucular, üreticiler. Yukarıdan aşağı piramidi temsil etmektedir. En önemli konumda yöneticiler, onların bir altında koruyucular, onların bir altında ise üreticiler. Daha sonra Platon'da devlet konusunda, daha doğrusu toplumsal sınıf konusunda herkes yerini bilmek zorundadır. Platon ölçülük ve adaletin temelini aslında herkesin kendi işini yapmasını, başkalarının işlerine abiyane tabirle maydanoz olmamasını söylemektedir. Çünkü diyor ki bir kişi bir işi iyi yapabilir. İkinci bir iş yaparsa iki işi birden kötü yapar. Yani iki işte yarım kalır. Bu yüzden herkes tek bir iş yapsın diyor. Başka Platon'da önemli konulardan bir tanesi de bütün bu toplumun eğitimidir. Özellikle müzik eğitimi, spor eğitimi de var ama müzik eğitimi bunun bir tık üstündedir. İkisi bir arada götürülsün diye söylüyor Platon, ancak müzik, biz deriz ya müzik ruhun gıdasıdır diye. Platon da benzer bir düşünceyle müzik devletin gıdasıdır diye düşünüyor. Bu yüzden koruyucular yumuşak müzik dinlemesin, sert müzik dinlesin, savaşta amiyane tabirle gaza getirecek müzikler dinlesinler diyor. Barış ortamındayken daha yumuşak müzikler dinlenebilir ama çok fazla maruz kalınmamalı buna. Çünkü bu düzeni bozar diyor. Evet arkadaşlar, kısaca Platon'un, hatta en kısa haliyle Platon'un devletini bu şekilde özetleyebiliriz. Umarım beğenirsiniz. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız da çok sevinirim. Bir sonraki videomuzda kısmen Machiavelli'nin devletine ve prensine ve yöneticisine değineceğiz. Daha sonra da inşallah toplum sözleşmelerine geçeceğiz. Kendinize iyi bakın.